Sanat bir duadır. İnananların camiler yaptığından daha başka bir tarzda milyonlara dua etme imkanı bahşediyor. Her şeyi söylüyor. Benim filmlerim insanları Allah'a ne kadar çok yaklaştırıyorsa o kadar iyi olur.
Gülüm benim, yavrum benim. Sen bu hayatı yaşamalısın. Gülmezsen, ağlamazsan sen bu hayattan ders alamazsın.
Melek anne, bak sana ne getirdim. En sevdiğin çiçek.
Melek anne uyuyor baba.
Mehmet oğlum, dillerimiz kardeş. Yüzyıllarca atalarımız bu topraklarda yaşadı. Sen de benim bir oğlumsun. Çocuklarım Yunanistan'a gitti. Kimsem kalmadı. Lütfen gitme. Ayşe'yi benden ayırma.
Nereye gidiyoruz baba?
Çok arkadaşın olacağı bir yere.
Siz hiç merak etmeyin. Ayşe büyük ailemize katıldı.
Amca saçlarımı kesmiş de.
Ayşe, yuvana hoş geldin kızım.
Bismillahirrahmanirrahim.
İblis, Deccal her tarafı sardı. Her eve girdi. Esir etti. Baykuşlaştı. Korkaklaştı ve yalnızlaştı. Özgürlükleri gitti. Şehvetin ve paranın kölesi oldular.
Filmle ilgili bir gelişme var mı diye soracaktım.
Yok kardeşim yok. Kanaldan henüz dönüş olmadı.
Benim paraya ihtiyacım var.
Biliyorsun son dönemlerde işler kötü. Ben de banka değilim ki.
Allah razı olsun beyim.
Ben de ver abi, ben de açayım.
Hadi çabuk biraz hadi.
Bugün zenginiz. Zengin olduk. Lanet olsun Deccal'ın fareleri. Sizin kadar sizleri bu hale getirenler de suçlu. Felaketimizin kaynağı kültür yoksunluğu, iman yoksunluğu. Çöle gidip yerdeki çer çöpleri kaldırmak, toplamak, temizlemek iyidir iyi olmasına. İnsanları güldürmek de iyidir. Ama çölde bir kuyu açmak, kalpleri ab-ı hayat suyuyla temizlemek, bu daha iyidir. Allah her şeyi iyi yapar, güzel yapar. Allah her şeyi iyi yapar, güzel yapar. Allah her şeyi iyi yapar, güzel yapar.
İyi misiniz?
Ben boşluktayım.
Bireysel ve toplu ruhsal çöküş. İblisin tohumları toprağı örtmeye başladı. Her şeyi bırakıp gidenlerin arkasından gidersin. Fakat bu dünyayı terk eden insanları izlemek daha iyi değil mi? Göğün buyruklarını bilmeden büyük ve üstün insan olmak mümkün değil. Sen yalnızca hakikatte ol. Hakikati bil. Yaşam budur işte.
Bu da kim?
Ben Mehmet Öztürk.
Mesleğiniz ne?
Açlık.
Mehmet Bey de bazen öyle bir konuşuyor ki filozof gibi. Gerçekten çok önemli tespitleri vardır kendisinin.
Kalplerimizi bedava verdik sefil bir rahatlığa. Bismillah.
İstediğin gerçekten bu mu? Bunun yapılabilecek en kötü şey olduğunu biliyor musun?
Ama yaşamım çok güç. Kendimi dışlanmış hissediyorum. Her tarafta kölelik.
Zaten yaşamın güç olması gerekiyor. Şimdi ölümlü yaşamındaki bütün ıstıraplar geçici. Yeryüzünde çekilen ıstıraplar boşuna değil. En acı şartlardan insanın olgunlaşıp gelişmesi doğar.
Bu kitabın emrinde ol oğlum. Bu kitabın emrinde ol.
Canım anam.
Güzel adam. Kendimi yaşama yükünden kurtarmak istiyorum. Acılarıma sarılarak yaşamımı sona erdirmek istemiştim.
Gülüm benim. Yavrum benim. Sen bu hayatı yaşamalısın.
Benim yaram adaletsizliğe ve inançsızlığa. Çağımızın vebası endişedir. Sanatçı olmak, sanatla geçinmek, yaşamak çok zor.
Burası bizim hür dünyamız. Yaşamımız burada kolay. İnancımızı istediğimiz gibi yaşıyoruz. Dünyayı ve hırslarımızı terk ettik.
Gerçek özgürlük ruhun özgürlüğüdür. Sizler, bizler ve bütün insanlık modern çağın kurbanlarıyız. Sorumluluktan kaçmadan, kötülüğe karşı iyi bir insan olmak için mücadele etmeliyiz. İşte bütün mesele bu. Allah yeryüzünün cenneti. Her yerde onun ismi. Her yerde onun resmi.
Mehmet Bey, Esma'nın babası, aynı zamanda hastanemizin sahibi, değerli iş adamı. Hulusi Bey sizi evinde bekliyor.
Memnun olurum. Böylece kendisine teşekkür etme fırsatım olur.
Benim tedavim yok.
Öyle demeyin. Şifa Allah'tan.
Her şey Allah'tan.
Kızım sana sırılsıklam aşık.
Nasıl yani?
Seninle evlenmek istiyor.
Bu nasıl olabilir?
Senden ricam biraz anlayış göstermeniz, idare etmeniz.
Siz köle istiyorsunuz.
Evet ama hür köle.
Sen bu hayattan ders alamazsın. Gülmesen, ağlamazsan, sen bu hayattan ders alamazsın.